Sevgili YouTube, yeni bir bölümden daha herkese merhabalar. Yeni yıla girmemize saatler kalmışken herkese mutlu, sağlıklı, sevdikleriyle çok güzel bir yıl diliyorum. Yeni bölüme hoş geldiniz diyerek başlayalım. Saatimiz 10, akşam balımızı bir süzdük. Bunları tekrar yerine yerleştirelim. Bir önceki bölüm hatırlayacağınız gibi domuzlarımızı da almıştık ve şu an hiçbiri yok. <laughs> Oğlum bir tanesi burada. Ya abi ölü gibi yatmayın. O kadar korkutuyorsunuz ki adamı. Böyle bir yatma şekli yok ya. Arkadaşların yemeği var, suyu var. Neyse burada yatıyor abi. Ölü gibi yatıyorlar ya. Korkutuyorlar adamı. Şimdi ovoskop makinesi almıştık. Önce şuraya bir masa yapalım. Yumurtaları topladıkça masanın üzerinde rahatça kontrol edebiliriz. Bir yere konumlandırabiliriz. Hemen 9 kalas masamızı yapalım. Ovoskop makinesini alalım. Gerçi burada çok bir üretim beklemiyorum. Malumunuz bir ölüm vakası yaşamıştık ama gene hasılat fena değil. Önce bir toplayalım yumurtaları. Suları var, yemleri var. Harika. Bir ovoskop makinemizi bir test edelim. Al deyip makineye bu şekilde tek tek yerleştiriyoruz. B'ye basıp makineyi çalıştırdığımız zaman şu sağ arkada gördüğünüz gibi döllenmiş yumurta zaten kendini hemen belli ediyor. Bunu alıp bir yere bırakalım. Bu işlemi gece uyurken yapmanın şöyle bir faydası var. Döllenmiş yumurtayı aldığınız zaman tavuk sizin peşinize düşmeye başlıyor. Bu sefer kaçmaya çalışıyorsunuz. O yüzden gece uyurken yaparsanız daha rahat oluyor. Evet, sadece bir tane çıktı. Geri kalanı tekrardan sepete ekleyebiliriz. Şimdi diyorum ki ben yavaştan biz ambarımızı ve yel değirmenimizi konumlandıralım en azından. Hem ihtiyacımızı bilelim hem de yerleri belli olsun. Hemen kitapçığımızı açalım. Ambar diyelim. Böyle ön tarafı buraya baksın. Ambara konumlandırdığınız zaman üzerine gelip bir kere sol tıkladığımız zaman ambarın neredeki yalaklara kadar uzandığını görebiliyorsunuz. Zaten şu an çiftliğin dışına kadar uzanmaya başladı. Bizim bu kadar bir uzaklığa ihtiyacımız yok. Bunu biraz daha geriye yapabiliriz. Deneme yanılma yöntemiyle doğrusunu bulmaya çalışacağız.
Evet, ahırın yarısını aldı, yarısını almadı gibi bir durum oldu ama bizim zaten yalaklarımız girişte duruyor. Burada da tavuklar için güzel bir yer yapmışız. Demek ki yanına yel değirmenini de yapabilirsem ben bana yetecek gibi görünüyor. Çünkü domuz çiftliğinde de hemen girişte sağ tarafa yapmıştık. Güzel bir yere konumlandırmış olduk. Bunun yanına bir de yel değirmeni ekleyelim. Yine aynı yerden yel değirmeni diyelim. Kontrol amacıyla ona da bir sol tık yapalım. Yine bu sağ tarafı kapsıyor gibi görünüyor. Bu alanın içinde kaldı. Kapıyı unutmuyoruz. Tavuklar için de bir bakalım. Alanı kapsadı. Harika. Şimdi güzel bir alan yakaladık. Tek sıkıntısı iki tarafı da kapsasın diye ortaya koymuş olmamız. Işığı kapatalım. Şimdi yavaş yavaş gerekli malzemeler için gece biliyorsunuz kereste operasyonu yapıyoruz. Sabahları ava çıkıp metal ve çimentoya bakıyoruz. Aldıklarımızı bir yerleştirelim. Araçla yer açalım. Sonra keresteye gidelim. Sabahleyin de aldığımız ürünleri yerlerine koyarız. Bu nedenle güneşi doğurmamızla birlikte tekrar görüşüyor olacağız. Evet, güneşi doğurduk. Önce şu yarım çiti biraz tamamlayayım, uzatayım ve köşeyi döneyim istiyorum. Önce burayı tamamlayacağım. Şimdi bu kadar yeter. Bunu her geçen gün biraz daha uzatırız. Her geçen gün biraz daha güzelleştiririz. Evet, köşeyi döndük yavaş yavaş. Her gün biraz daha uzatırız dediğimiz gibi. Bizim için daha önemli olan ambara bakalım önce. 50 çimento, 125 metal. Burada bir 50 metalim var. Olduğu gibi verebilirim. 50 tane çimentom var. Onu da verebilirim. Olduğu gibi veremem. Çünkü onun tanesi 5 <laughs> çimento sayılıyor. Daha çok çimento ihtiyacım var. Şimdi elimizdekileri yerleştirince 30 çimento, 75 metal kaldı sadece ambar için. 150 de burada. Daha yolumuz çok. Arabamızdaki kalaslardan bir kurtulalım. Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Burayı toparlayacağız. Kalasların hepsi işimize yarayacak. Merak etmeyin. Çünkü yakın zamanda artık bir ahır daha yapacağım. Çünkü oraya keçi almak istiyorum. Onun dışında daha önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi bir atölye yapmak istiyorum kendime. Bunların hepsi yakın zamanda tükenir buradan. Şimdi balın durumuna bir bakalım. 95-100 olmak üzere. Evet, bir adet civcivimiz dünyaya gelmiş gördüğünüz gibi.
Yemleri var. Suları da var. Gece bir bal süzmüştük. Şuradan aracımıza alalım unutmadan. Evet, av etimiz şu anda 0. Evet, balımız 100'e ulaştı. Şimdi bunu da bir süzelim. Çok fazla metale ihtiyacım olduğu için benim için bir nimet şu anda bu bal işi. Hemen fıçımızı da yerleştirelim. Benim artık bunu da yapmam lazım. 2 tane metale ihtiyacım var sadece. Çünkü bir tane daha kovan bulsam koyacak yerim yok. Önceliğimiz bugün bu olur. Geri kalanı yine ambara aktarırız. Yel değirmenini bitirebileceğimizi zannetmiyorum. Şu an itibariyle 897 dolarım var. Bu balla birlikte 1000'i geçeriz. Fıçımız doldu. Bunları yerine koyalım. Gece ganimetlerini de bir toplayalım. Gece sağ olsunlar ayağıma kadar geldiler. Şu an için domuzlara yapabileceğim bir şey yok. Sadece suyunun ve yeminin olması yeterli. Onların üremesini bekleyeceğiz. Şu an para kazandıkça metal ve çimento almalıyız. Yine güne Best Burger'la başlayalım. 2 gün üst üste aveti geleceğini zannetmiyorum ama işte belli olmaz. Aveti gelse mi daha iyi, gelmese mi daha iyi emin değilim. Orada hazır balımız var. Balı buraya da satabildiğimiz için arabayı direkt satış noktasına koyabiliriz. Evet, heyecan dorukta. Süt, domuz köfte ve peynir beyaz küp. Balımızı satalım. 280, 280, 560 dolar, 1457'ye geldik. Standart av aramaya, arı aramaya devam edeceğim yine bugün de akşama kadar. Akşam en son dönüşte metal ve çimento yatırımı yaparız. Tekrardan çiftliğimize döneriz. Bir av bizi hemen karşıladı bile. Kaçma yavrum, yorma bizi, kaçma. Tüfek gerçekten başarı oranını arttırıyor. Ne kadar kötü tetikçi olursan ol bir şekilde vurabiliyorsun. Böylece güne 9 av etiyle başlamış olduk diyebiliriz. Evet, bir arı görünüyor orada. Güzel bir karlı başlangıç oldu bugün. Hemen körümüzü yerleştirelim. Kovanımızı da alalım. Arımızı da alalım.
Evet, Şoray Uzun yolda devam ediyor. Benzinciye mi geldik biz? Nereye geldik? Dolaşırken dolaşırken benzinciye geldik. Güzel. Madem buradayız, fullleyelim. Şu an en büyük giderlerimizden biri hakikaten benzin oluyor. Evet, benzin sonrası 1441 dolarımız var. Güzel bir paradayız. Metale ve çimentoya çok ihtiyacımız var. Bir av da buradan çıktı. Hoppa. Evet, bir arı daha. Bir arı daha. Ama alabiliyor muyuz? Bir bakalım. Açayım tutturamıyorum. Ne yapıyorum? Bazen alamıyorum. Bunu alabiliyoruz. Güzel. Bundan daha güzel bir başlangıç olamaz herhalde. Bir tane de tam, tam şurada var bir tane de. Bugün günlerden bal. Ben bunu alabilecek miyim şimdi? Oğlum. Evet, bunu da aldık. Ah! Hemen diğerine de gidelim. Peki bunu alabilecek miyiz? Ben mi beceremiyorum? Zaten bulması zor, bir de bulduğumuzu alamıyoruz ya, şaka gibi. Evet, herhalde bunu alamayacağım ben. Çünkü daha böyle bir açı kalmadı. Bakabileceğim bir açı kalmadı. Ağacın içine kadar girdim artık. Bazen de alamıyorsunuz böyle, bilmiyorum. Bir tane de tam karşıda duruyor. Bu deminki mi? Merak ettim, dur. Evet, bir tane de burada var. Enteresan bir gün oluyor bugün. Akıyor bu akşam maşallah.
Sanırım bir tane de fıçı almalıyız artık. Fıçı ve boş kovan. Bir tane daha mı görüyorum ben? Aynı yerlere mi bakıyorum ben? Bu kadar kısa sürede 4 tane birden. Hakikaten rüyada mıyım neyim? Baldan kırdık parayı. Ben bir markete gideyim, boş kovanım kalmadı. Bir tane de tam şurada duruyor. Bu sefer arı bulduk, kovanımız yok. Çok acil markete gitmeliyim. Çok acil markete gitmeliyim. Ya da ben şu alanı işaretlesem. Neredeyim ben? Ben buradayım. O market haritadan bakarak ineyim ben. Bir daha gelelim buraya olmazsa. Evet, bir anda buradan çıktı. Yakaladık. Tüfeğe nazar değdirdim. Evet. Ablacım nice seneler. Şimdi bizim minimum bir tane fıçı alalım. 4 tane kovan çerçevesi alalım. 100 dolar çok güzel. Maliyetsiz şeyleri çok seviyoruz. Boşu doluyu karıştırmayız inşallah. Böyle hepsini üst üste koyduk ama daha almayacak herhalde. Alır mısın? Evet, markette işimiz bitti. Şimdi bakalım arı şansımız devam edecek mi? Ben aynı yere gitmeye çalışacağım. Ya, haritada işaretledik ama bakalım tekrar bulabilecek miyiz? Böylece balı doğru zamanlarda süzerek sanıyorum günde 1400 dolara yakın para kazanabileceğiz. Sabah bir akşam olacak şekilde. Genelde bir şey çıkan bu teyzenin çiftliği değil mi burası? Bu sefer bir şey çıkmayacak mı buradan? Aha, bir tane en kötü ceylan çıkıyor. O da olur. Şarjörümüzü dolduralım. Evet, avetinde 18'e ulaştık. Bence verimli bir gün oluyor. Win win. Evet, bir anda buradan çıktı. Bir anda aşağıda var. Aa! Önce bir dondurucuyu doldurmuş olduk. Ah.
Ahmet'e lastiğin altına gitti ya. Ben bulabilecek miyim onu? Bir tane buldum, ikisini de buldum. Güzel. Yarın gelse sorun yaşamayız. Şimdi işaretlediğimiz yere geldik. Bakalım arıları bulmaya devam edebilecek miyiz? Bir tane gördüm mü şurada? Gördüm. Alabilir durumdayız. Harika. Abi ne bereketli yer çıktı burası. Evet, 5. balımızı bulduk ya. Yukarı mı gitsem, aşağı mı gitsem? Bereketli topraklardan ayrılasım yok hiç. Evet, merkeze doğru gelmişken bir hırdavatçıya uğrayalım. Alacaklarımızı alalım. Hiç ayı ve kurda rastlamadık bugün. Bu arıcılıktan dolayı parayı harcamaktan korkmayacağım. Rahatça harcayabiliriz. Oldu 1275 oldu. Biraz daha kalsın tabii. Sıfırlamaya gerek yok. Bir aksilik olmasa bir sonraki bölümde herhalde ambarı bitirebiliriz gibi görünüyor. Bir şey unutmadım değil mi ben burada? Tamam, devam. Saat daha 4. Ayı ve kurda rastlamadık dediğim gibi. Ceylanların çoğunu avlamışızdır herhalde. Arıda bayağı kâr ettik. Harika bir gün oluyor. Devam. Derken bir arkadaş daha. Yarın ikinci soğutucu. Hatta bugün başladık ikinci soğutucuya. Harika. Hop, bir av daha. Bugün bunlardan vurduk parayı. Ayı gördün mü sen buralarda hiç? 30 et 5 kovan bence en karlı günlerden biri olabilir. Bugünkü kardan memnun olduğum için gündüz gözüyle bile çiftliğe gidebilirim. İlla havanın kararmasını beklememize gerek yok. Yavaştan geçebiliriz. Çiftlik vlogumuz devam ediyor. Umarım böyle gün gün çekiyor olmam hoşunuza gidiyordur. Günü uzun tuttuğum için çok da uzun bölümler çekip sizleri sıkmak istemiyorum. Gerekiyorsa 30-40 bölüm olsun. Yeter ki keyifli olsun. Hemen bir ambara yaklaşalım. 75. Sanıyorum kurtaracak ya. 55 tane çimento var. Çimentomu kurtarıyor.
Metalimi de vereyim. Evet, gördüğünüz gibi ambar inşaatımızı tamamlamış olduk. Doldurmak için 200 dolara ihtiyacımız var. Şu anki yem kapasitesi bize yeter diye düşünüyorum. Bir gün götürse yeter. Yarın doldururuz. Gelmişken bir domuzlarımıza bakalım. Maşallah maşallah. Evet, yem biraz problem. Bayağı da yiyor arkadaşlar. Bu gece idare etmeleri benim için yeterli. Şimdi şu kalan metalimizin bir kısmıyla şu arı kovanımızı yapalım. Geriye kalanı da yel değirmeninde basabiliriz. Evet. 27, 127'ye, 127 metale ihtiyacımız var. Pentolarımız şimdilik kalabilir. Bir kenara istifleyelim. Biraz dağınık çalıştığımın farkındayım. Ama toparlayacağız. Kovanlarımızı da bir yerleştirelim. Bu tarafta yemek ne durumda? Burada yem var. Domuzlar sıkıntı yaşayabilir. Yemek konusunda onu da yarın çözeriz. Bunları bir yerlerine koyalım. Diğeri ne durumda? Diğeri dolmak üzere. Harika. Güzel denk geldi. Biz şöyle kenara bir raf yapalım kendimize. En azından burası biraz düzenli olsun. Fıçıları koyarız. Şöyle bir köşeye raf işimize yarar. 12 tane kalas. Kalastan bol bir şey yok bu aralar. Şöyle dizebiliriz. Tanesi burada dursun. Elinde koyalım. Bir yandan üçüncüyü de yapalım. Dursun. 15 kalası verelim. Metali yarın bakarız. İçime dert oldu. Bal dolana kadar gidip domuzlara yem alıp geleyim ben. Böyle kestirme yan yolu kullanarak. Hop, ara yoldan market. Umarım yem 50 dolardan pahalı değildir.
Ablacığım tekrar iyi yıllar. Yem yem 30. Geri kalanı yarın hallederiz. Balımızı süzüp günü bitirelim. Tekrardan herkese mutlu, sağlıklı, sevdikleriyle güzel bir yıl diliyorum. Fikirlerinizle bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Eğer keyif alıyorsanız bana destek olabilmek için beğeni yapabilir, yorum atabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kuzların yemeğini verelim. Birazdan yatarlar. Fena değil. O senin işine yaramaz canım. Sen onu bana ver. Ayak altından kaldıralım onu da. Evet, balımız 100 oldu. Çiftlikte bile dağınız ya. Toparlamak lazım biraz burayı. Bunu böyle konumlandıralım. Balımızı süzelim. Evet, gelsin paralar. Süz abi. Sizin var mı pisliğiniz, gelmişken temizleyelim. Başka var mı? Başka görünürde yok. Evet, burayı hallettik. Sabah daha çok balla görüşmek üzere. Hakikaten en karlı iş bana göre. Bir kere toplamamız yetiyor. Evet, bölümümüzü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kaydı bitir.